10 dakikada rahatlama nefesine hoş geldin. Arkanı her zaman uzandığından biraz daha dik konumda olacak şekilde uzan. Gözlerini kapat. Düşünceleri bir kenara bırak. Ağzını kocaman aç ve ağzından aldığın nefesleri karnına doldurduğuna emin olmak için elini karnının üstüne koy. Ağzından alıp verdiğin nefeslerle başlıyoruz. Nefes al ve nefes ver. Benim ritmimi takip et. Tüm güzel enerjileri içine çek. Sana iyi gelmeyen negatif enerjileri dışarı ver. Nefes alışın ve nefes verişin arasında bekleme. Nefeslerin arasında beklemen, hayatı yaşamak için beklediğin, ertelediğin anlamına gelir. Yaşamın ihtişamı bana kolaylıkla gelir. Şimdi bunun için nefes alıyorum. Hayatı ertelemiyorum. Sakin ve derin nefesler. Neşeli, sevecen ve derin nefesler. Al ve ver. Nefes almaya ve vermeye devam et. Karnının şiştiğinden ve karnının indiğinden emin ol. Düşüncelere kapılıp gitme. Burada benimle ve nefesinle kal. Bu pratiğe neden başladığını hatırla. Nefes al ve ver. Şimdi çok derin bir nefes daha al ve verdikten sonra bu nefesi, nefesini tut. Evet, burada 25 saniye kalacağız. Eğer senin için çok dayanılmaz olursa yeni nefes alabilirsin. Ama elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış ve nefesini tutmaya devam et. Ellerini rahatlat, başını rahatlat, ayaklarını rahatlat.
Ve şimdi yavaşça derin bir nefes al ve ağzını kapat. Burada da nefes tutuyoruz 15 saniye. Bekle. Bedenin uyuşmuş olabilir. Bu çok normal. Ve şimdi yavaşça bırakabilirsin nefesini. Şimdi ağzından nefes alıp vermeye devam et. Evet, daha derin nefesler alabildiğini göreceksin. Sadece karnın şişsin ve insin. Karnım mutluluğumun merkezidir. Buraya alıp verdiğim derin nefesler yaşam sevincimi aktive eder. Karnına al ve ver. Coşkuyu içine çek. Nefes verirken stresi bırak. Temiz ve yüksek enerjileri içine çek. Seni aşağıya çeken düşünceleri bırak. Derin nefes al ve ver. Karnına aldığın bu derin nefesler senin mükemmel bir rahatlama yaşamana yardımcı olacak. Sadece devam et. Tüm güzel enerjileri içine çek ve verirken öfkeyi, kızgınlığı, gerginliği bırak. Sadece bu andayım. Tek gerçek olan bu an ve ben şu anda bu anın içinde var olmayı seçiyorum. Potansiyelimi sadece bu anda yaratabileceğimi biliyorum. Aldığım nefesin bedenime nasıl yayıldığını hissediyorum.
Ve şimdi derin bir nefes daha alacağız ve nefesi verirken ellerimiz ve ayaklarımızla yeri küçük ya da büyük yumruklarla yumruklayıp A sesini çıkartacağız. Evet, şimdi başlıyoruz. Derin bir nefes al ve verirken devam et. Öfkeyi, kızgınlıklarını, stresi bu sesle çıkar. Ve şimdi bir nefes daha alıyoruz. Aynı sesi çıkartacağız. Al, al ve ver. Evet, ne varsa çıkmak isteyen, sana artık hizmet etmeyen ne varsa çıkar onu. At enerji bedeninden. Şimdi daha derin nefeslerle biraz daha devam edeceğiz. Al ve ver. Al ve ver. Son 3 dakika. Yapabildiğinin en iyisini yapmaya çalış. Kendine şefkat göstererek. Derin nefesler. Al ve ver. Şimdi daha derin nefeslerle biraz daha devam edeceğiz. Al ve ver. Al ve ver. Yapabildiğinin en iyisini yapmaya çalış. Kendine şefkat göstererek derin nefesler al ve ver. Ben şu anda ve tüm zamanlarda benim hayrıma olan tüm güzel şeyleri hayatıma kabul ediyorum. Zihnimdeki düşüncelerim sakin. Ben sadece bana iyi gelecek düşüncelerle zihnimi doldurmaya niyet ediyorum. Ve şimdi derin bir nefes daha al ve ver. Nefesini burada tut. 35 saniye burada duracağız. Eğer daha önce nefes almak istersen kendini zorlama ve nefes al.
Zihnin sakin, bedenin sakin. Kendini tamamen gevşet. Yüksek benliğinle yapabileceğin harika bir bağlantı fırsatı. Şimdi oraya bağlandığını hisset. Nefesini daha uzun süre tutabilirsin ya da benimle birlikte
şimdi yeni nefes alabilirsin.
Evet. Şimdi derin bir nefes al yine ağzından. Burada da 15 saniye nefes tutacağız. Elin ayağın uyuşmuş olabilir. Hepsi çok normal. Bırak kendini. 5, 4, 3, 2
ve 1. Şimdi nefesini bırakabilirsin.
Evet, şimdi normal nefeslerine dönebilirsin. Bedenini sakinleştir. Hemen kalkmaya çalışma. Şu anda bu hissettiğin rahatlık duygusunun tadını çıkar.
Daha çok videoma erişim için kanalıma abone olabilirsin.
Sana harika bir gün diliyorum.